Evet, hazır mıyız? Evet, nikah törenine geçmeden önce öncelikle sayın şahitlerimize ve tüm konuklarımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi de genç çiftimizi tanıyalım önce. Gelin hanım, adınız, soyadınız?
Rabia Gün.
Alkış yok mu gelin hanım? Damat Bey, sizin adınız, soyadınız?
Gökhan Demirkale.
Size de teşekkür ediyorum. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve cüzdanlarınıza göre yapılan incelemede evlenmenizde herhangi bir sakınca yoktur. Şimdi bir kere de sayın şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Bayan Rabia Gün hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenle Gökhan Demirkale ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Ben Gökhan Demirkale hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenle Rabia Gün'le evlenmek istiyor musun?
Evet.
Size de teşekkür ediyorum. Evet, sayın şahitlerimiz, çiftlerin evlenmek istediklerini duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz efendim?
Şahitlik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Şahitlik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Şahitlik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Şahitlik ediyorum. Şahitlik ediyorum. Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyorum. Allah mutlu, mesut, bahtiyar etsin.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Şahitlik ediyoruz. Allah mesut bahtiyar etsin.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür.